Yorumlarıyla birlikte Ulaş Özdemir Trabzon maçlarından sonra takım oyununda A Spor'da, tabii ki Futbol Plus'ta da devam ediyoruz yayınlarımıza. E, keyifli bir lig başlangıcı e, olsun Trabzonspor için diyordu taraftarlar. Keyifli de oldu. E, iki sıfırlık bir galibiyet Cornelius'un ve Denswil'in e, golleriyle birlikte. E, sakin, rolantide bir lig başlangıcı oldu sanki. Nasıl değerlendirirsiniz Ulaş Özdemir?
Ee, şimdi sezona Süper Kupayla başladı. Ee, ve ilk galibiyetiyle start verdi Trabzonspor. Tabii bu, bu iki şey çok önemli bence. Yani hem şampiyon bitirip hem bir Süper Kupayla ve ardından da galibiyetle başlamak Trabzonspor için iyi. Onu söyleyebilirim. Yani hala e, şu şöyle bir durum var. Şampiyonluktan sonra işte bir rehavete kapılabilir. Oyununda eksilmeler olabilir. Oyuncular işte yeni sezona demotive başlayabilir gibi ama Trabzonspor'da bunların hiçbirisini görmedik. Sadece oyun olarak bence Trabzonspor'un bir sıkıntısı var. Özellikle dün akşam özelinde bunu konuşmamız gerekiyor. Ee, ama Abdullah Avcı'nın da eksik oyunculara rağmen bu tip oyunları oynayabileceği formasyonları da hep böyle aslında. Daha çok ya topu ayağında tutmak ya topu rakibe verip oynatmak. Ee, bu tip e, organizasyonlarda Abdullah Avcı bence çok doğru bir denklem kurabiliyor. Oyunu her ne kadar tad vermese de. Trabzonspor'un işleyen dün akşam baktığımızda e, Eren Trezeguet kanadı çok ciddi anlamda efor sarf etti. Deyim yerindeyse orayı bir kilim gibi işledi Eren ve Trezeguet. E, bu tarafta Larsen, e, özellikle ben half space, e, o stoper ve iki bek, bekin arasına girdiği alanları bence çok başarılı oynadığını gördüm. Ancak orada da Visca'nın bir performans düşüklüğü hala var. Hala o eski fiziksel gücüne ve kalitesine ulaşmamış. Bence o formunu bulduğunda da e, Larsen ve Visca kanadının da yine diğer kanatta olduğu gibi bir kilim gibi işleneceğini söyleyebilirim. Ama en büyük sıkıntı Trabzonspor'un orta sahasında var.
Evet.
Hamşik gibi bir organizatörden yoksun, e, bir üretememe, daha doğrusu şöyle bir kaos vardı Trabzonspor'un orta sahasında. Evet, Siopis'i oraya koyarak rakibin e, bekleyeceğini ve oradan kaptığı toplarla bir geçiş yapacağını e, Abdullah Avcı e, düşündüğü için Siopis'i oraya bir dalga kıran e, vazifesi olarak koydu. Aynı zamanda rakip atağa kalktığı anda da işte hiç olmazsa onu yavaşlatıp e, kendi takımının yerleşimini e, sağlaması açısından yavaşlatarak. E, buralar doğru. İkinci olarak Abdülkadir Ömür. Yani Abdülkadir Ömür ne oynuyor? Onu söylemek lazım. Maçta ne yaptığıyla ilgili konuşmuyorum.
Hı hı.
Hangi mevkinin oyuncusu? Abdülkadir Ömür dün akşam orada bir hamşik görevinde miydi? Ee, bir sekiz numara mıydı? Yoksa bir on numara mıydı? Bence kaosun en büyük nedeni de bu. Ne oynatıyoruz Abdülkadir Ömür'e biz? Ondan ne istiyoruz? Hatta bir pozisyonda Abdullah Avcı Abdülkadir Ömür'e şey dedi su molası verildiğinde. Neredesin sen? Sen ne yapıyorsun dedi. Ama bence Abdülkadir Ömür'le beraber teknik heyet de onunla ilgili net bir karar vermemiş. Doğru konumlama ne Ömür'ün? Yani sen burada duracaksın, buradan organizasyonu başlatacaksın, buradan oyunu yönlendireceksin gibi. Abdülkadir Ömür yani sahanın nerede olduğunu çok anlayamadığımız bir oyun oynadı aslında. Ve görevsizdi bence. Bakasetas biraz daha iyiydi. Özellikle iki kanatta e, Trezeguet, Eren, e, Bakasetas. Bu tarafta e, Visca, Larsen, Abdülkadir Ömür'ün özellikle orta sahada çizgiye yakın yerlerde kurmuş oldukları üçgenleri ben çok beğendim. Yani bunu çok Trabzonspor'un Abdullah Avcı döneminde görememiştik. Bu biraz oyuncu profillerinin değişmesi ve takıma gelen oyuncuların kalitesinin artmasıyla beraber bu tip şeyleri çok göreceğiz. Ee, üç, Trabzonspor'un duran top organizasyonları, geçen sene bir organizasyonsuzluğu vardı ama bu sene belli ki takım e, duran top organizasyonlarına ciddi anlamda çalışıyor.
Hı hı.
İki kornerde, iki korner atışında e, bunu biz buna çalışıyoruz dedi ama yapamadılar. Ama çalışıyorlar. Bu güzel bir şey bence. Ee, ve hatta Trabzonspor iki duran top organizasyonundan yani gol attı. Birini Cornelius, diğerini Denswil oyuna girdikten sonra. E, bunun yanında yine bir iki sekansta e, taç organizasyonlarını da doğru bir şekilde konumlandığını gördük. Çünkü taç da bir duran top organizasyonu ve daha çok rakibe atılır biliyorsun Türkiye'de taçlar.
Evet.
E, ama şimdi evet bekliyorlar. Ona göre oyuncu doğru pozisyonu aldığında bazen doğru pozisyonu almasında gecikiyorlar. Oraları da bence tolere edecekler zamanla. E, bu da benim için önemliydi. Dorukhan'ın sağ stoperde oynaması aslında bir sağ stoperin ne kadar, daha doğrusu gerçek mevkide oynayacak bir sağ stoperin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor bize. Çünkü Dorukhan bir stoper değil. İki pozisyonda e, havaya boş çıktı ve hatta bir pozisyon Uğurcan'ın kollarıyla buluştu top. Gol oluyordu neredeyse.
Evet.
E, daha böyle iyi bir kafa Cornelius tarzı bir oyuncu olsaydı belki affetmeyecekti onu Allah'tan.
E, dolayısıyla oraya bir gerçek mevkide bir stoperin, yani Denswil hiç olmasa sağ stoper gelinceye kadar ya da Ahmet Can orayı idare edebilmeli artık. Çünkü Dorukhan orada e, pozisyon hatası yapıyor. Ki bu maçta çok fazla geriden oyun kurma görevi vermedi ona Abdullah Avcı, Süper Kupa finalinde olduğu gibi. E, evet, Siopis orta sahaya bir dinamizm getirdi. E, rakibe iyi bastı. Hatta bir iki doğru pas atabildi ki bir tanesi Ömür'ü buluşturdu ve e, işte o driplingle beraber Ömür gitti ancak o stopere müdahalesiyle e, o pozisyonu gole çeviremedi.
Evet.
E, ama Siopis yeterli değil. Siopis ancak bunu yapabilir. Dolayısıyla orta sahaya mutlaka bir altı numara oyunu iki yönüyle oynayabilen ve Hamşik'in profiline yakın bir oyuncunun transferi şart artık.
Transfer.
Ve aynı zamanda da bir sağ stoper gelmeli. Trabzonspor bu oyunuyla Hatay'ı da geçebilir. Bu oyun ona yetebilir. Ama Kopenhag maçları, iki maçta özellikle bu oyun yetmeyebilir. Ha, Abdullah Avcı o tür finalleri de iyi oynar ama yetmeyebilir.
Peki.
Dolayısıyla iki ya da üç transfer şart sevgili Ceyda, onu söyleyeyim.
Hap tadında bir maç analizi oldu ve sonrasında değerlendirmiş olduk. Çok teşekkür ediyoruz Ulaş Özdemir. Kıymetli yorumlarınız için ağzınıza sağlık. Bir sonraki yayında görüşürüz inşallah.
Ben te- İnşallah sana da iyi yayınlar diliyorum. Üçte de yayınım var.
Çok teşekkür ederim.
Başarılar.
Evet.